İran'ın Amerikan hedeflerini vurabileceğini düşünüyorum ben.
Öyle mi?
Yani hem vurma iradesi göstereceğini hem de vurma kapasitesinin olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki Amerikan hedefleri dikkat ederseniz Umman Denizi, Basra Körfezi üzerinde <laughs> hedefler var. Hocamın demin söylediği yani buradaki Körfez'in Sünni ülkelerinde yer alan Amerikan hedefleri var. Hani İsrail'i vurmak o kadar kolay değil. Çok uzun bir mesafeye gitmesi lazım. Bir de İsrail'in savunma sistemleri bunların tamamına göre daha kuvvetli. Evet. Buradaki Amerikan hedeflerinin bazıları da açık hedef durumunda. Yani özellikle deniz hedefleri.
Ve mesafe çok uzun da değil.
Çünkü e, burada mesela SİDA'lar var İran'ın elinde.
Doğru.
E, yani insansız deniz araçları var. Onlarla sabotajlar yapabiliyor. Bunu gerçekleştirebiliyor. Yani illa füzeyle yapması gerekmiyor. Kaldı ki yani İran Hava Kuvvetleri'nin de yakın hedefleri vurabilecek bir kapasitesi var. Evet, İran ciddi zarar alabilir bu işten. O ayrı bir konu. Yani kim kazanır, kim kaybeder ayrı bir konu.
Ama vurur diyorsun.
Benim demin İran'daki ikili yapıyı, İran'daki çok başlılığı ve İran içinde oluşabilecek bazı hani komplo odaklarını hatırlatmamın sebebi de oydu. Evet, Tahran hükümeti resmi olarak böyle bir şey istemez. Yani şu anda isteyebilecek durumda değil. Çünkü kırılgan bir ekonomisi var. Kırılgan bir siyasi yapısı var. Ama İran'ın içinde bu işe farklı sahiplerle bir, gerilim devam etsin diye girmek isteyenler olabilir. İki, İran'a ihanet etmek isteyen gruplar olabilir. Yani İran'ı bir savaşa sokup İran'ın bölünmesini, parçalanmasını hızlandırmak isteyenler olabilir.
Sokmak isteyenler. Şuradaki denge de değişti. Şimdi Lüb mümkündür.
Dolayısıyla bu mümkündür yani.
Lübnan'da falan eskiden bir hareket yapıyorlardı. Hani Lübnan'daki Hizbullah ama
Tabii. Tabii.
Tabii Lübnan,
seksen
Ama şu da tabii
Suriye onun şeyiydi. E, paramiliter güçleriydi. Hepsi gitti.
o da gitti.
Tabii o zaten uzakta, tehdidi uzakta şey yapıyordu.
seksen sonrası seksen
İran'ın politikası o. Yani işte Yemen'de, Lübnan'da, Suriye'de. Oralardan vurup aman İran'ın içine gelmesin. Buralar hep kaybetti.
Gene iş Emin abi gene iş Yemen'e düşüyor.
Husilere.
Şimdi aslında Yemen'e düşüyor da şöyle.
Husilere. Yani.
Şimdi istihbarat alınır mı? Alınır. Her yerden her şey alınır. Yeni, eskiden beri böyle tarih boyunca her yerde satın alacak insanlar vardır. Herkes her türlü istihbarat alır. Bir kere yani e, İran'ın elinde var mı? Vardır. Ee, İran'la ilgili olarak İsrail'in elinde var mı? Vardır. Ama şu da var. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde biraz önce karışıklıklar ortaya çıktı ve bunları verdik.
Evet.
Peki o karışıklıkların burayla ilgisi var mı? İsrail bu işin içinde ne kadar var? Bir de onlara bakmak lazım.
Bence
Her şey
Yani yani
çok çok var bence.
tamamen İsrail, <laughs> tamamen İsrail vardı.
evet, bir de işin yani karma karışık bir durum. Ama şunu söyleyeyim, eskisi gibi olmaz. Büyük savaşlar olmaz. O onu vurur, bu bunu şey yapar. Artık akıllandılar.
Düşük yoğunluklu savaşlar sürer öyle mi?
Çünkü o işte nükleer silahlar çok ciddi caydırıcı oldu. Herkes ürküyor, herkes korkuyor.
Ya affedersiniz, bu buradaki bence esas konu ne?
Yani eskisi gibi değil.
İşin başlangıcı nedir?
Eskiden kılıç kalkan gidiyorlardı. Belliydi ama bugün yıkımlar çok daha büyük, büyük olabilir.
İran,
Onun için herkes frene basıyor.
e, Emin haklı. İran ne diyor? Eğer bana bir saldırı olursa bana bir saldırı olursa, bu saldırıyla ilgili olay nedir? İsrail beni vurursa, İsrail iki türlü vurabilir. Bir, füzelerle, çok problem yok ama eğer beni uçaklarla vurmaya kalkarsa Amerika Birleşik Devletleri desteği olmadan bunu yapamayacağı için ben Amerikan hedeflerini vurabilirim.
Heh, işte tehdit. Tehdit.
Vurabilir mi? Vurur. <coughs> Niye? Yakın. Ha şimdi bakın, böyle bir şey olur mu? Amerika Birleşik Devletleri destek verir mi? Verme niyetinde olmadığını hep beraber söylüyoruz. O karışıklıkların burayla alakası var mıdır? Dolaylı olarak olabilir. Neden? Amerika Birleşik Devletleri'nin bu bölgede arzu ettikleri gibi davranmadığını düşünen bir takım Siyonist çevreler Amerika'yı zorlamak için, yani oradan belki bir şekilde ortalığı hareketlendirmiş olabilir mi? Olabilir. Bizdeki gezi olaylarına benzeyen bir şekilde bir şey vardır. Trump bunu okuyamayacak kadar herhalde aptal değildir büyük ihtimalle. Akıllı bir adam çünkü. Ha buradaki konu ne? İran eğer kendisi vurulursa bir ne diyor? Bak ey İsrail, ben senin nükleer tesislerini biliyorum. Gaffar'ın söylediği çok hoştu. Şunu şuradan şuraya taşıdığından da haberdarım. Bu ne demek? Biliyorum.
<laughs> Diğerleri de biliyorum diyor.
Ha biliyorum. Bu ciddi bir şey. Sen benimkileri biliyorsun ama bak ben de seninkileri biliyorum. Benimkilerle ilgili meselene yerin belki üç beş kat derinliğinde ulaşamazsın ama ben ulaşabilirim. Bu bir mesaj. Öbürü ne? Bu bölgede İran'ın ortalık karışırsa Amerika Birleşik Devletleri üslerine ya da gemilerine yapacağı saldırının öbür tarafı da işin ticari tarafı var. Burada çıkacak bir karışıklık dünya ticaret dengesine ciddi şekilde etki eder. Bunu da büyük ihtimalle pek kimse istemez. Emin'in sözleri bence bu açıdan önemli.
Bu arada Pezeşkiyan, İran Cumhurbaşkanı bir son dakika. Bu sefer hiçbir süreç veya yol haritası tarafından kandırılmayacağız diyor. Yani daha önce kandırdınız bizi süreç yol haritası diye. İsrail'in kafamıza bomba atabilmesi için bizi savunmasız bırakmak istiyorlar diyor.
Evet.
Yani başkaları ya İngilizleri suçluyor, demin Ekber dedi ya Avrupalıları da gözden kaçırmayalım diye. İsrail'in kafamıza bomba atabilmesi için bizi savunmasız bırakmak istiyorlar. Yani A B D ve Batı'yı işaret ediyor.
Dertleri nükleer silah değil.
Tam olarak öyle.
Dertleri diyor nükleer silah elde edecek olmamız değil. Böyle bir niyetimiz yok ama bizi İsrail karşısında
Doğru.
Yani kim istiyor diyor İsrail karşısında işte A B D ve belki de Batı'ya işaret eden bir açıklama bu
savunmasız bırakmak istiyorlar.
Tabii tabii Batı'yı işaret ediyor.
biraz. Yani Avrupa'ya.
Yani aslında şöyle, demin ben de onu anlatmaya çalışmıştım. Yani Amerika'nın yeni konsepti karşısında Avrupa ne diyor? Bizi savunmasız ve yalnız bırakıyorsun diyor. Avrupa'nın derdi bu. Şimdi savunmasız ve yalnız kalmamanın yolu ne? Amerika'nın Merkez Kuvvetler Komutanlığı'ndaki askeri varlığını devam ettirmesini sağlamak. E bunun önüne geçmenin yolu nereden geçiyor? Sıcak bir çatışmadan. Bu sıcak çatışmanın doğal meyvesi ne olacak? İran-İsrail geriliminin İran'ın zayıf, İran'ı zayıflatarak devam etmesi. E bu yani Avrupalıların da işine gelecek bir şey. Çünkü şöyle bir şey var. Mesela İran'daki ekono- Avrupa ekonomik varlıklarının büyük bölümü Fransa'ya ait.
Fransızların ciddi yatırımları var ve Fransızlar bu siyasi gerilimlerde diplomatik şantaj unsurunu kullanıyorlar.
Bu önemli.
Bu az bilinen bir şeydir. Ama Fransa İran'ı zaman zaman destekleyip, yani diplomatik ilişkilerde zaman zaman ilişkilerine aracılık edip zaman zaman da o Avrupa sopasının içinde çaktırmadan onun içinde yer alarak İran'ı bir tür şantaja bağlamış durumda. Yani buradan korkutuyor, öbür taraftan adamların parasını alıyor. Tabii İran'da da bu işe teşne çok adam var. Yani İran rejimi şey deniyor ya, hani corrupt, yani yolsuzluğu çok yüksek olan bir ülke, ülke İran.
Doğru.
Ya maalesef ortada bu, evet böyle böyle bir şey var yani ortada.
Herkes her şeyi her şeyi satar.
Böyle bir manzara var.
Evet, belki de görüşmeler için yani Trump çok bu işe teşne değil diyoruz ama az önce İran çıldırdı diye açıklamaları var. Yani önümüzdeki günlerdeki o müzakereler için sıkıştırıyor. Bu tehditler onun için diyeceğim ama o tehdidi aşan hareketlilikler
Ya bugün
Musk'ın çıldırdığını da söylemiş.
gözleniyor Irak'ta. Ona da söylemişti, onu da tutturdu gerçi.
ailelerin gö
<laughs>
ailelerin gönderilmesi çok önemli bir adım Melih. Asıl hikaye o. Yani yani tüm Orta Doğu'daki
O açıklamada sanki isteyenlerin şeklinde bir ayrıntı var.
şimdi şöyle asker aileleri izne tabi abi zaten. Hı hı. Yani şöyle gitmek isteyenler ayrılabilir lafı şu demek.
Yani gitmiyor zaten.
E, yani artık serbestsiniz çünkü e, normalde izin verilmiyor.
Durmayabilirsiniz.
Hı hı.
E, gidebilirsiniz diyor. Bu ileri derecede bir alarm durumunu gösteriyor. Ha bu arada yani gerçekten İran'dan bir tehdit alıyorlar mı almıyorlar mı hala o konuda muamma. Yani ne gördüler ne yaptılar onu bilmiyoruz. Ama demin sen Emin abiye sordun. Emin abi başka bir şey, o ona yanıt vermedi. Belki şimdi yanıt vermek.
Hangisi o?
Yani iş gene Yemen'e kalıyor galiba.
Evet abi gene bu adamlar.
Ya Yemen, Yemen zaten net, açık yapıyor ama diğer tarafta çok ciddi oyunlar var. Oyun içinde oyun var. Karma karışık bir şey ama iş dönüyor, dolaşıyor, menfaat kavgasına geliyor. Yani bütün mesele orada.
Hepsi bunların çıkar kavgası.
<laughs> Yani,
E doğru
Aynen, aynen.
yani başka bir şey değil.
diyorsun ya. E doğru öyle ama. Öyle yani.
Öyle.
Sonuç oraya geliyor.
Kimse iyi niyetli değil, kimse samimi değil kardeşim. <laughs>
Ya şimdi bir de şöyle bak. Şimdi e, rahmetli Ali Kızıltuğ vardı. Bizim e,
Ankara'nın meşhur sanatçılarındandır Ali Kızıl.
Ankara'da da söyledi. Ali Kızıltuğ Malatyalıdır. E, özür dilerim, Sivaslıdır aslında ama bizim köyümüze çok yakın bir köyden. Mursal köyünden. E, Ali Bey'in türkülerinden biri şöyleydi. E, o zamanki meclisteki partileri eleştiriyordu.
Bir tarlada e, dokuz öküz.
Dokuz öküz, dokuz öküz, ha babam de babam de bir şeyler.
Ankara'nın Tuzlu Çayırı'nın mamağın çok meşhur.
Evet.
O yüzden Ankara'nın sanatçısı dedim.
E, bırak.
Tabii ki Sivaslıdır ama Ankara'da Ali Kızıltuğ
Tuz, tuzlu şey doğru aynen bravo biliyorsun Melih gerçekten. Bir de bizim sol kültürden gelenler de bilir.
Bilmez miyiz hocam yani?
Orada şöyle bir dize vardır Ali Kızıltuğ'un şöyle bir dizisi. Ya manfaat girdi mi araya eyle bir barışırlar der.
Barışırım.
<laughs> Menfaat araya girince hem barışırlar hem kavga ederler. Emin abi doğru söylüyor. Yalnız Yemen'in tutumu şu açıdan belirleyici olabilir. Yemen'in önünde de Amerikan hedefleri var. Yani Yemen Amerikan hedeflerini vurma kapasitesine sahip. Daha önce de vurdu. Biliyorsun bir Amerikan uçak gemisi hasar aldı.
Evet evet.
Aa, evet, ciddi hasar aldı.
Yani batmadı, büyük bir şey olmadı ama burayı terk etmek zorunda kaldı.
O gemiler, o sebe- şey uçaklar o sebeple mi düşürmüştü o gemi?
Öyle iddialar da çıktı Ekrem abi. Yani onlar teyit edilmedi.
İki tane F on sekiz git.
Şimdi zaten Batı ile ilgili bir yamuk bir şey olunca hiçbir şey teyit edemiyoruz. <laughs> Çünkü medya adamların elinde olduğu için.
Eyvallah.
Bizim Türkiye'de de bak şöyle söyleyeyim yani hani Türkiye'de yok yandaş basın falan filan diyor. Hala hala bu cazgırlar takımı hala kuvvetli olduğu için Türkiye'deki muhalefetle ilgili olayları da biz teyit edemiyoruz.
Kültürel egemenlik problemi.
Ya bu yandaşlık lafını artık ağızlarına almasınlar Emin abi. Yandaş denen o Fonşin Mengü var ya mesela. Kılıçdaroğlu mezara şeye gidiyor.
Fo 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 fo.
Manisa Belediye Başkanı hayatını kaybetti. Onun cenazesine gidiyor. Şuna bak şuna diyor. Nasıl da öyle geliyor cenazeye diyor. Ya ben hiçbir yandaştan parti yani böyle bir mesele AK Partili birisine diyecek bu adam niye buraya geliyor diye.
Allah Allah.
Böyle bir açıklama duymadım. Ya sen Cumhuriyet Halk Partisi üyesi misin? Sen Özgür Özel'in nesisin arkadaş?
Fedaisi misin sen?
Hiç mi utanmıyorsunuz? Yani böyle bir de sana ne, niye gelmiş adam eski C H P
Ya
Bunlar muvazenelerini yitirmişler.
Genel Başkanı? Sen kimsin ki yani?
O gel, gelmemesi anormallik
E cena bir şey söyleyeyim mi?
Ha yani nasıl böyle
zaten.
Hayır. Şeyi niye eleştirmiyor?
konuşabiliyor Uğur Hocam?
ya affedersiniz ama bu bu şimdi bakın Sırrı Süreyya Önder.
O cenazede sarhoşlar vardı. Cenazenin başında sarhoşlar vardı. Açık. Yani resmen içmişti adam.
Sırrı Süre Sırrı Süreyya Önder'in
Onu niye eleştirmiyorlar? Onu
Çünkü onun
vefatında
hiç niye görmüyorlar?
adamı.
Yani he
ve
Çünkü onun adamı.
ben gördüm, herkes görüyor.
eyvallah.
Sarhoşlar vardı orada.
Sırrı
Emin abi
Yani şunu
Süreyya
kitabı,
söyleyeyim bakın.
Önder'in
kitabın ortasından
Konunun dışına
Artık bunlar
soruyor.
çıkmak istemedim ama.
bunlar dengelerini kaybettiler, muvazenelerini kaybettiler. Şimdi Kılıçdaroğlu'nu düne kadar yüceltiyorlardı. Bugün alıyorlar ayaklarının altına. Kim kime vuruyor, ne yapıyor belli değil. Ve çok ciddi bir şekilde, ya hayır, kendi menfaat oraya geliyorum.
vallahi demek ki kendi menfaatlerini takip ediyorlar.
Çok ciddi şekilde menfaatleri kayboldu.
Kendi menfaatlerini takip ediyorlar ve
Yani Barış, Barış arkadaş ne diyor? yirmi bine elli bine tweet atıyorlar diyor. Evet. Doğru mudur değil mi? Bana göre beş kuruş etmez o tweetler de.
üç yüz bin de, üç yüz bin de varmış.
Anlatabiliyor muyum?
Barış da iyi biliyor ama neyin neye kadar atılacağını çok iyi bilir o işleri.
Yani ha ba, hayır. Ba, Barış o işleri o işleri
Tarifi onda.
Tarifeyi o biliyor yani.
çok iyi biliyor. Ve işte pavyonlarda paralar, şunlar bunlar ya ben atmam, hayatta atmam da yani o mümkün
elli bin bana versin ben de bir tweet atayım ya, Allah Allah. <laughs>
Hocam sen onun kadar içten atamazsın.
değil, o olmaz da.
Dersin ki ben bunu söylemeyeyim. Ben uluslararası ilişkiler profesörüyüm.
O kadar da alçalmayayım dersin
Yani
Yani
hocam sen.
hiç yapmaz hocam onu yap.
O kadar da alçalmayayım dersin.
yani bakın bunlar
Öbürleri ya Özgür Özel'in özel kalem müdürü Fonşin Nevgü yani
ya bakın asıl asıl sıkıntı ne biliyor musunuz?
Tetikçi gibi.
Şimdi bir kanalizasyon patlamış. Her tarafta pislik var, koku var, şu var, bu var. Bunlar ya diyorlar görmüyorlar. İçin içine batmışlar. Şuralarına kadar girmişler. Yukarı mahalleye bir bak, orada sızıntı var mı?
hadi canım ne oralarına, ne oralarına kadar, boğazlarına kadar.
Onu tartışıyorlar bakın. Gerçekten yukarıda acaba bir şey var mı? Ya burası gidiyor. Batmışsınız. Hiç, hiç görmüyorlar.
işte bu konular da hiç gündemleri değil.
Yani sıkıntı burada, komikler.
Hiç.
Tek kelimeyle komikler.
Mesela bu konular gündem değil Emin abi. Dünya yer yerinden oynuyor. Bölgede işte İran'a mı saldıracaklar?
Hadi varsayalım ki bu akşam bir şey oldu. Ya İran bizim komşumuz. Amerika'yla da müttefikiz, NATO müttefiki. Amerika'nın Türkiye'de üsleri var. Eninde sonunda bu bize patlayacak yani. Biz dahil olacağız bu işe.
Mü- mühim değil. Onlara bir şekilde yaranırlar.
Yani yok cenazede o mu gelmiş, yok o muzlamanmış.
Onlarla bir şekilde anlaşırlar. Ya bunlar böyle değişik, değişik, şunu söyleyeyim, değişik bir kabile aslında.
Bu ne bu kadar saçma sapan.
Yani değişik bir kabile.
<laughs> Bu da ayrı bir...
Dünya üzerinde yok böyle bir kabile.
Ekrem abi ayrı bir etnik grup, ayrı bir
Değişik bunlar.
Ayrı bir etnik grup.
kabile.
Vallahi Gaffar
Etnik grup falan değil. Kabile. Farklı bir şey.
Ha bak kripto kim?
Gaffar dedi. Yandaş deyince ben yani diğer medya deyince aklıma o geldi.
Yok yani yani
Yoksa İran'ı konuşuyoruz sevgili seyirciler. <laughs> Anlaşılmasın ama.
Ama bu arada affedersin.
ama gazeteciler çoğunlukta şimdi bak bildiğimiz yer gelince nasıl açılıyoruz ama.
Bir, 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 bir dakika. Sırrı, Sırrı Süreyya Önder'in vefatında ve Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı'nın vefatında bu ülkenin genel e, insanının ölülere karşı ne kadar saygılı olduklarını, bir takım siyasi tarafkirlikleri falan hiç zerre kadar kale almadıkları, vefat edene rahmet dileklerinde bulunduklarını ama bir kesimin güya siyasi taraftarlıkları aynı renkte olan bir kesimin kendi aralarındaki kavgayı cenazelerde bile kullandıklarını gördüm.
Ben açık söyleyeyim mi? Bakın biraz da kendimizi eleştirelim.
Evet.
Bir kesim değil. Açın sosyal medyaya bakın. Maalesef ve maalesef o duygu da kayboldu. Herkes birbirine hakaret ediyor. Ölüye hakaretler var. Yani biraz toparlanalım, kendimize gelelim. Sağıyla soluyla, en sağdan en sola kadar biz insani değerlerimizi maalesef yitirmeye başladık. Ben yani bunu açık söylüyorum. Görüyorum çünkü her türlü hakaret var.
Tek de elimizde olan o Emin abi bu Kurtlar Sofrası'nda aslında.
Yani ölü, ölüyle, ölüyle kavga edilmez ya. Yani bu olmaz.
Eyvallah.
Ama maalesef yani karşı taraf bir şey yaptığı zaman onu kirletmek için hiçbir değer tanımayan bir toplum olmaya başladı.
Tabii şimdi burada gene hep aynı espriye dönüyoruz.
Yani kötü.
Musa Ağa'ya söyleyen sevgili Musa mezarlıklara <laughs> gitmediğin için <laughs> hizmetleri görmüyorsun. Şimdi Ekrem abi cami cemaatini söylüyor. Emin abi de sosyal medyadakileri söylüyor. İkisi de haklı. <laughs> Gerçekten bir tarafta çok tertemiz bir Türk milleti var bir tarafta.
Doğru doğru.
Sokaktaki insan öyle. Ama sosyal medyada da kirlenmiş, sosyal medyada kirlenmiş çok insan.
Ya cami, cami cemaatini de bozmaya başladılar. Şimdi açıkçası yani görüyoruz cami cemaati de bozuluyor.
Haklısınız abi.
Uymayın bunlara. Değil mi? Uymayın.
Şimdi bakın slogan,
Cami cemaati de artık sosyal medya
<laughs> Yani maalesef
O da
üzerinden olduğu için.
bozuluyorlar.
sosyal medya, o da cemaati sosyal medyaya taşımış.
Bozulmaya başladı.
bakın slogan atma derdinde olanlar hariç Sırrı Süreyya Önder'le ilgili annesi dolayısıyla Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı vefat eden Ferdi Bey'le de çocukları dolayısıyla bence milletimizin büyük bir kesimi empati kurdu ve herkes onlara rahmet okudu. Bu en önemlisi bu. Birileri siyasi hesaplarından az önce işte ne mengiydi o?
Fonşin.
Ne demekse o işte o, men, o mengini falan yaptığı gibi birileri kendi hesaplarıyla vaktiyle alkış tuttukları insanlara o iş üzerinden hakaret edebilecek hale geldiler.
Ne işi? Fongü diyen de var. Fongi de var. Fonşin, fongü, fonşin.
Bu onların alçalması.
Ama yani Fonşin sadece değil. Fonşin gibi onlarcası var. Maalesef.
Ponşin ne demek?
Maalesef ve maalesef.
Fondaş'tan diyorum, foncudan falan diyor.
Ha ponşin, affedersin ben hep ponşin anladım.
Fon, fon, fon.
Yani kalkıp ha, şimdi bakın bir Linet meselesi vardı. E, Linet eleştirildi, doğruydu yani ama eleştirilerde haklılık vardı. E kalkıyor Linet üzerinden bir takım insanlar Türk milletine hakaret ediyorlar. Bunlar, bunlar da gazeteciyim diye ortalıkta geziyor. Ama Doğan e, Kasadoğlu diye bir Musevi vatandaşımız ne dedi? Bunu yargılıyorsunuz, hakaretten yargılıyorsunuz dedi. Aslında dedi, Türk milletinin menfaatleriyle kavga ediyor bu.
Doğru.
Yani Türkiye Filistin'in yanında. Bu İsrail'i tutuyor. Bunu vatana ihanetten yargılamak gerekir dedi.
Biraz önce sen mi hatırlatmıştın onu?
Yani içimizde
İki, iki kimlik, iki e, vatandaşlığı olup maalesef Bosna'da vaktiyle giden bazı
Çifte vatandaş.
Evet, evet.
tabii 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 var.
alçaklar gibi İsrail'e gidip Filiz, Gazze'li öldürenlerden bahsetmiştin.
Tabii, tabii, maalesef.
O bahsettiğin kişi de herhalde onlardan birisi.
Evet.
Yani bilemiyorum ama maalesef yani biz bozulmaya başladık. Ciddi şekilde bozulmaya başladık.
Allah ıslah etsin.
Öyle diyeceğiz zaten.
<laughs> Allah ıslah etsin, doğru.
Başka çıkamayacağız.
Öyle diyeceğiz, ne diyelim?
Yani hakikaten dünyada durum bu.
Çıkamıyoruz.
Çok ciddi problemleri var ülkenin. Eskiden biraz bu konularla gene diplomasi falan ilgileniyorlardı. A B D'deki dengeler değişince Uğur Hocam o defteri de kapattılar.
Evet.
Geçen bir tanesi bağlanmıştı Amerika'dan, Aslı Aydın Taşbaş. İşte Türkiye ve A B D ilişkilerinin ne kadar iyi olduğunu anlatıyor ama çok üzüntülü halde falan. Artık o konudan da uzaklaştılar çünkü orada söyleyebilecekleri bir şey yok.
Ben ben baktım mesela bu kadın ne yapıyor şu an orada diye. Ee, Aydın Taşbaş, evet. E, Taş, Taşbaş,
Saçbaş.
Neyse, taşbaşı.
Taşbaş, Taş, Taş, evet.
Evet.
Brookings Enstitüsü'nde çalışıyormuş. Yani Brookings Enstitüsü'nün ne olduğunu herkes açıp
Hmm.
Herkes biliyor.
bakabilir. Yani kime
Gaffar
Yani Türkiye
hizmet etti,
bizi soktun
aleyhine
kime hizmet ettiğini, ne yaptığını bakabilirler yani.
gene medya. Tam İran konuşuyoruz görüyorsunuz hocam. Gaffar bizi gene medyaya çekti. Medya
Ya
Ya aslında şu var.
ilişkilerini ama.
Ama gene Brookings Enstitüsü dahil olacak İran meselesine.
Bakın eskiden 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 iki kere
Bir şekilde.
Carnegie dahil olacak.
yani sağda solda insanlar iki kere iki dört ederdi, anlaşırdı. Şimdi on yedi diyen var, otuz beş diyen var.
Ne yapacağız diyorsunuz?
Karma karışık bir hale geldi. Yani
pekala kaç olmasını
Kaç olmasını istiyorsunuz
bak ya, ha,
istiyorsun
diyen var.
aynen o yani gerçekten komik durumdayız.
diyen çok.
Bu arada İran genelindeki tüm devrim muhafızları ve ordu üslerinde azami alarm durumu ilan ediliyor şu saat ha. itibariyle. Az önce Ekber'e bağlandık, sokaklar sessiz gözüküyor. Çok bir hareket yok diyordu ama ahali tabii ki sürece intibak etmesi zaman oluyor. İran devrim muhafızları alarm durumunda ve İran devrim muhafızlarına bağlı medya kuruluşları A B D büyükelçiliklerinin boşaltılması ve askeri hareketlilik operasyonel bir eylemin açık göstergesidir diyorlar. Yani bekliyoruz diyorlar.
evet. Teyakkuza geçmiş onlar.
Teyakkuza geçtik diyor İran. Bu büyükelçiliklerdeki faaliyet, ailelerin, isteyenlerin dönebilir denmesi askerlere dair.
Tehdit etti.
İran bu gece İran devrim muhafızları uyumayacaklar net bir şekilde. Pazar günkü görüşmelere kadar Uğur Hocam bekliyor musunuz bir şey, bir, bir hikaye?
Vallahi ben beklemiyorum. Ama İran böyle salak salak affedersiniz şeyler, beyanatlar yaparsa Yahudi, Yahudi lobisi de zaten Trump'ın başarısız olmasını istiyor.
Uğur Hoca çok kızgın bu arada.
Bir an önce saldırmasını istiyor. O zaman olur. Yani normal şartlarda olmaz. Olmaması gerekir ama İsrail anormal şartların bir devleti. Anormal kurulmuş bir devlet.
Bu kadar rahat dünyayla oynayabiliyor mu?
Uğur Hocam.
Oynuyor, oynuyor.
O yani sıkıntı orada zaten.
Maalesef oynuyor yani.
Yani bu kadar rahat.
Uğur Hocam, İran ne diyor? Bana saldırı olursa ben bir şey yapacağım diyor.
Ama benim elimde şu kadar da büyük bomba var, bu kadar da.
Allah Allah, müsaadenle onu da söyleyelim.
Eskiden yok diyordu. Öyle bir niyetim de yok diyordu.
Gelme üzerime.
Enerji üretici.
Gelme üzerime diyor.
He?
O kadar da yapsın diyor hoca.
Yani gelme üzerime diyor.
E de yaparsa işte o zaman bombaları da yer ama.
Hasbinallah. <laughs>
O kadar dayılık yapmayacaksın yani. <laughs>
Ya hep de pesperdeden mi alacağız işi?
Biraz da güvendiği bir şey olur.
Hep de pesperdeden mi alacağız?
Gerçi Çin,
Aman abi bana bir şey yapmayın mı diyecek. Adam diyor ki bana vurursanız ben de vururum.
E tamam da yani <laughs> o vurdu muydu seni dümdüz edecek yani sen.
Yok hocam ya.
<laughs>
Trump bir yandan da Çin'le anlaştı bugün itibariyle. Şimdi İran'ın destekçileri arasında Çin de olduğunu biliyoruz.
Evet. E, tabii en büyük yani petrol üre, e, ithalatçısı oydu zaten yani.
Çin'in de eli rahatladı.
Biraz da spor deyip orada traktör takımı var ya, ben onları düşünüyorum. Biliyorsunuz traktör takımının taraftarlarının tamamı Azeri, Türk.
Türk. Türk Türk.
Yani onlar ne olacak ve çok ciddi, büyük bir kitle var.
Evet evet.
Yani e, İran deyip hani
Şimdi traktör
Ya
Allah be, yani
takımının taraftarları
İran Türk devleti ya.
hak, hak etti filan derken, hak etti derken İran neredeyse yarısı Türk.
Yok ya, İran Türk devleti.
Bak hocam sizi kızdıracak
Yani öyle de bir öyle de bir
Yarısı
görüntüler var şimdi gösteriyor.
şey var.
Bunlar da İran'ın propaganda görüntüleri, İHA'ları.
hmm, İHA'ları.
Yok var var. İran ve şey Rusya satıyor yani. Rusya Ukrayna Savaşı'nda kullandı bunu.
Drone konusunda İran da çok iyi.
Şehitler, şehit.
İyi, fena değil tabii.
Değil mi Gaffar?
Bir de şöyle oldu. Ukrayna Savaşı, e, ya tabii bu çok acı bir şey yani sonuçta savaş üzerinden oluyor bu ama hem bizim e, İHA SİHA'larımızın, dronlarımızın test edilmesi, hem İsrail'in e, SİHA'larının test edilmesi, hem de İran'ın e, silahlarının test edilmesi anlamına geldi. Rusya'yı söylemiyorum. Rusya zaten kendisi de üretici. Ama İran özellikle bu Ukrayna-Rusya savaşı sayesinde askeri anlamda ilerleme kaydetti. E,
Pazarda üç ülke sayılıyor. Çin, Türkiye, İran bu dronlarla ilgili.
evet, evet. Bu özellikle İran'ın da o konuda işte başarılı olduğu biliniyor. Ama tabii ellerinde ne var, neyi ne kadar yapabilirler onu bilmiyoruz. İsrail'e daha önce yaptıkları saldırılarda drone sürüsü göndermişlerdi. Hı hı. Ama drone sürüsünden ziyade füze atmışlardı. O drone sürüleri hep avlanmıştı.
Avlandı.
E, bunların çok demin mesela Petersburg'u görmüştük. Çok yüksek irtifada uçuyorlar hedefe gelene kadar. Ondan sonra alçalıyorlar. O İsrail'in elindeki demir kubbe de e, anladığımız kadarıyla bu tip yavaş hareket eden mekanizmaları, yani drone gibi mekanizmaları, İHA, SİHA gibi mekanizmaları kolaylıkla vurabiliyor. Çünkü bunlar hani son nesil jet uçakları gibi ya da füzeler gibi çok hızlı değiller. Mesela işte Putin'in hep söylediği konu var ya, benim elimde Kinjal füzesi var diyor. Bir deneme yaptı, attı, gösterdi. Onun e, özelliği nedir? E, sesten on kat hızlı gitmesi. Bundan dolayı da hava savunma sistemleri onu yakalayamıyor. E, şeyde ise dronlarda ve İHA SİHA'larda ise tam tersi var. Çok etkin araçlar, çok etkili ve önemli araçlar. Savaş şeyini değiştiriyor, konseptini. Ama yavaş oldukları için de etkili savunma sistemleri karşısında etkisiz kalıyorlar. E, fakat İran yani işte şu silolarda gösterdiği füzeler vesaire bunların hepsi gerçek. Yani bunlar
Tabii ki.
Evet evet.
oyuncak değil. E, ne yapabilirler, ne kadar yapabilirler bilmiyoruz ama yani İran son kırk yılını e, bu işlere ayırdığı için yani mesafe kat etmiş.
Tabii ki.
Çin'le de yakın bir ilişkileri var. Yani Çin teknolojisini çok transfer ettiler buraya. Rusya pek teknoloji vermedi İran'a.
E, ama Çin'den epeyce aldılar. E, bir de bizim öykümüze biraz benziyor İran'ın öyküsü. Yani bize nasıl ambargo uyguladılar, F otuz beşten çıkardılar. İran'a çok daha ağırları yapıldı.
Ambargonun tillahını çekti adamlar, çekiyor.
E, tabii İran da buradan kendince bir savunma sanayisi çıkarmış. Yani savaş çıkarsa tabii şu olur, onu söyleyelim. Savaşın çıkması petrol fiyatlarının artması anlamına gelir. Ee, özellikle bizim gibi tam böyle hani ekonomiyi biz yeni şu anda rayına koyuyoruz. Çok güzel sinyaller geliyor. Bize olumsuz etkisi olur. Yani
Gaffar Bey ama söyle, İran-Irak savaşı tam tersi oldu. kırk dolardı. İran savaşı finanse etmek için on iki dolardan sattı. Yani ambargo vardı.
hocam özelliği uzun sürmesiydi savaşın. Haklısınız, çok uzun sürmüştü.
sekiz ha.
Demin Emin abinin e, evet.
Ve Yahudi firmaları, Amerikan Yahudi, Amerika ambargo koydu. Yahudi firmaları on iki dolar aldı, kırk dolara sattılar. Nasıl sömürdüler yani İran'ı?
İşte evet. Evet. İşte çok uzun sürdüğü için dediğiniz olmuştu hocam. Şimdi demin Emin abi bir şey söyledi ya, artık böyle bu kadar uzun savaşlar, büyük savaşlar olmaz diye. Büyük ihtimalle bu çatışma düzeyinde kalacak. Bu sefer de o spekülatörler o çatışma düzeyinde kalan da fiyatı arttırarak bir yol bulacaklar kendilerine.
İyi de bu Ukrayna savaşı üç buçuk sene oldu.
Öyle ta
Gazze'deki Filistin bir buçuk sene oldu. Öyle hemen de bitmiyor yani o kadar.
işte üç buçuk senelik savaşta düşüş gözlendi hocam. Yani uzarsa düşüyor fiyatlar, kısa sürerse artıyor.
Heh.
Ben onu söylüyorum. Yani savaş uzun sürerse, uzun bir alana yayılırsa savaşın finansmanı için fiyatlar düşüyor. Ama savaş kısa bir çatışma halinde kalırsa fiyatlar
Doğru.
Artıyor.
artıyor. Zaten ilk eğilim artma oluyor, sonra düşme oluyor. Bu şeyde de öyle oldu.
Evet.
Ukrayna-Rusya savaşında da öyle oldu. Yani bize bize yaramaz.
Evet.
Yani şu anda biz çünkü enflasyon bir buçuk, bir nokta üç geldi. Ee, Haziran'da da <laughs> iyi bir rakam bekliyoruz. E, faizler düşecek diye herkes heyecanlı. Yani herkes umutlu.
Evet, öyle bir beklenti var.
Yani Türk halkı sevmiyor faiz, istemiyoruz abi. Kimse faiz maiz istemiyor, açık söyleyeyim. Yani tefeciler dışında Türkiye'de faizden yana olan kimse yok.
Bir ara çok diyorlardı o faizler çıksın çıksın diye.
Sevmiyoruz biz faizi.
Şimdi onu diyenler de
O
Onlar bir ekip ya.
niye bu kadar faiz diyor.
ayrı.
E, onlar yani bir iki yüzlü bir ekip de var, o da ayrı.
Şimdi onlar da diyor.
Yani ne yapsan tersini söyleyen ekip. Ama Türk milleti sevmiyor faizi falan. Yani bir an önce herkes düşsün istiyor yani.
Tabii ki bu kadar faizle ne iş yapmanın mantığı olabilir, ne bir şey olabilir.
Evet.
Soylu.
Tam böyle bir zamanda hani savaş falan olmasa iyi olur bizim açımızdan.
İnşallah olmaz.
Evet ama süreler de çok çabuk geçiyor. Uğur Hoca deyince bahsediyorum. Ukrayna Savaşı dün gibi çıktı. üç yıl olmuş.
Üç buçuk, üç buçuk yıl oldu.
Evet, doğru.
Gazze'deki soykırım
Doğru. üç yılı geçti. Evet.
İki, iki
Ama çok
iki yılın
seneye yakın.
yoğun değil. Zaman
iki yıl oldu.
Ha.
zaman artıp azalan, yani sürekli bir çatışma olmuyor.
Yalnız Melih Bey şunu söyleyeyim. Hani İran-Irak Savaşı hani çıktı bizim aleyhimize falan.
Evet.
Bizim yetmiş dokuz yılında bütün ihracatımız bir buçuk milyar dolardı. bin dokuz yüz seksende İran-Irak Savaşı çıktı. Tabii bizde de on iki Eylül yirmi dört Ocak kararları falan filan oldu ihracat. Ne oldu biliyor musunuz? on beş milyar dolar, yedisi İran'a sekizi Irak'a olmak üzere bir senede iki ülkeye on beş milyar dolar ihracat yaptık. Bütün dünyaya bir buçuk milyar dolar ihracat yapıyorduk. Sırf ikisine <laughs> on beş milyar dolar yaptık.
İki ülke bize yaradı.
Bize yaradı yani, onu söyleyeyim.
Tabii ki çeşitli imkanlar da doğurabilir. Yani bu evet. kriz anları ülkeler için hiç belli olmuyor.
Yani tabii devletlerin hani devletler orada fırsatları da yakalayabiliyor. Bir enerji haritası geldi bu arada.
Evet, son dakikaya mı gidiyoruz?
Burada da yani burası şu önemli. Bakın burası dünyadaki fosil yakıtların yani özellikle petrolün, ham petrolün yarısından fazlası bu bölgede.
Sağ ol Ekrem.
Yani dünya petrol piyasası burası aslında.
Her şey burada, doğru.
Tabii.
Dolayısıyla şurada yani şu, şuraya bakın yani şurası dünya petrolünün neredeyse yarısına tekabül ediyor. Şu kadarcık alan. Yani burada çıkacak bir çatışma.
Yani İran'ı tahrik etmemek gereken nokta.
Evet.
Evet.
Yani burada çıkacak bir çatışma e, dünyada da ekonomiyi etkiler, evet.
Her yeri etkileyecek. E buraya da pek huzur olmayacağının da bir haritası aslında. Yani burada sürekli biz bunlarla uğraşacağız ve programın başında dediğimiz noktaya geliyoruz.
Tabii, tabii.
Bizim de silah sanayini, savunma sanayini en top noktaya getirmemiz gerekiyor. Çok teşekkür ederim Gaffar bu
Tabii.
Bir de şu noktaları da
akşam.
Yani Ekrem abi hep diyor ya e, şeye e, barış istiyorsan savaşa hazır ol diyor
arttırmamız lazım.
Savaşa hazır ol diyor.
Türkçeyi. Dün Trump da bunu söyledi. Dedim bizden kopya çekmiş Trump dedim.
Her şeyi bizden kopya çekiyor.
İstiyorsan sulhu salah,
Seni göstereceğim bir
Evet, he.
hazır ol
Yok,
şey vardı.
cenge.
önemli bir şey değil o.
Peki Gaffar'cığım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Emin abi çok teşekkürler. Ekrem abi, ama reklam arasında bir isminizi birleştirerek bir isim andı ya. O yüzden bu akşam senin ismini karıştırıyorum. Ekrem Pazarcı dedi sanırım.
O farklı farklı bir şey o.
Değil mi?
O geçmişteki bir
Farklı bir şey.
İsimler karıştı.
olayla ilgili.
Neyse fon,
Uğur Hocam, iyileştiniz mi Uğur Hocam dediğim gibi?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
fonşin, fonşin şeklinde karıştırma da.
Bakın program sonunda iyi olursunuz diyorum size.
Evet, sağ olun. <laughs>
Peki. Pazartesi akşamı yeniden aynı saatte karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.